Hepimiz 70'lerde uzay görevleri için üretilmiş Apollo Ay aracını Ay'da ilerlerken gördüğümüzü hatırlarız. Astronotları bazı keşifler için bir yerden bir yere taşımalarının yanı sıra bu araçlar bilim insanlarının incelemesi için fotoğraf çekip toprak örnekleri toplamada kullanıldılar. Bu araç uçak üreticisi meşhur Boeing firması tarafından tasarlanmıştı ve imali yaklaşık 38 milyon dolara, yani bugün Elon Musk'ın kanepesinin altında bulacağınız türden bozukluk diyebileceğimiz bir paraya mal olmuştu. Uzak bir gelecekte bazı teknolojiler o kadar gelişmiş olacak ki Ay'a gidecek sıradan bir araba bugün sahip olduğumuz normal bir SUV'nin hareket kabiliyetine sahip olacaktır. Şık tasarımlı bu arabalar mevcut otomobil üreticileri tarafından üretilebilecektir. Geçmişte Ay'da kullanılan araçta gövdesini sağa, sola, geriye ve ileriye hareket ettirmek için T şeklinde bir motor kullanılmıştı. Şimdi bunun fütüristik olanı sesle kontrol edilebilecek ve kumandası için minimum sayıda insana ihtiyaç duyacak. Tabii bu arada cam tavanındaki dünya manzarasını unutmamak lazım. Sonuçta Ay'da ay manzaralı bir cam tavana ihtiyacınız yok, değil mi? Her neyse, Ay'daki koşullar bir araç için Mars veya diğer gezegenlerle karşılaştırıldığında o kadar da aşırı değildir. Mars'a inen ilk uzay aracının 20 Ağustos 1975 tarihinde dünyadan fırlatılan Viking 1 olduğuna inanmak şu an insana zor geliyor. Bu araç 19 Haziran 1976 tarihinde Mars'a varmıştı. Ancak aradan geçen 46-47 yıl sonra 6 ayağı ve 6 tekerleği olan Curiosity isimli uzay aracı sevimli bir robot gezgin olarak sahneye çıktı. Bu araç engebeli araziler için tasarlandığından uzak bir gelecekte bir insan tarafından kumanda edilen başka bir araç Mars'ın gün batımında seyahat etmek isteyenler için benzer bir tasarıma sahip olabilir. İnsanlar tarafından tasarlanan herhangi bir arabanın dünya dışındaki gezegenlerde çalışabilmesi için elektrikli veya sınırsız enerji kaynağı üretebilecek herhangi bir şeye sahip olması gerekir. Benzinle çalışan araçlar uzay boşluğunda ve kendimizinkinin dışında hiçbir gezegende çalışmayacaktır. Bu araç güneşin güçlü ışınlarını kullanarak çalıştırılabilir ve elde edilen enerjiyi aracı çalıştırmak için dönüştürebilir. Atmosferi çok zayıf ve solunamaz olduğundan aracın iç mekanının o gezegendeki aşırı koşullara uyum sağlaması gerekecektir. Dolayısıyla iç mekanının Mars'ın atmosferinin sıfırın altına inmesi ihtimali yüzünden çok iyi ısıtılması gerekecektir. Yerçekimi meselesi o kadar büyütülecek bir konu değildir. Esas sorun bu gezegende sık sık meydana gelen toz fırtınalarıdır. Orada ilerlemek zor olduğundan aracın düzgün manevra yapması için bacaklarına monte edilmiş tekerlekleri de olacaktır.
Bu konuda benim fikrim ne mi? Önde ve arkada yönü değiştirilebilir altı koltuğu olan tamamı deri kaplı bir iç mekan hoş olurdu diye düşünüyorum. Ayrıca Sen Ciddi Misin FM radyosuyla 12 hoparlörlü bir ses sistemi de bu aracın olmazsa olmazı olacaktır. Dünya manzaralı cam tavanından bahsetmiş miydim? <laughs> Evet, etmiştim. Ve 60'a 40 oranında katlanır arka koltukları da unutmamak gerekir. Bu sayede hafta sonu kaçamaklarınızda kullanacağınız kamp malzemelerinizi taşımak için de bolca yeriniz olur. Bu arada Mars'ta tur otobüsü gibi bir projede iç mekanın panoramik bir cam görüntüsüne sahip olması yine de mümkündür. Burada Güneş sistemimizdeki en yüksek dağ ile onun karla kaplı karbon zirveleri gibi keşfedilecek pek çok yer var. Kızıl gezegende ayrıca sizi bir yerden başka bir yere ulaştırabilecek bir hızlı tren servisi de olabilir. Mars'ta kolonileşme çoktan tamamlanmış ve gerekli tesisler kurulmuş olduğu için bu trende lüks kabinlerden birini de tutabileceksiniz. Bu tren de elektrikle çalışacak veya gücünü diğer bir güç kaynağından alacaktır. Koşulları dünyadan çok farklı olmadığı için Mars her türlü araca sahip olmanın mümkün olduğu bir yerdir. Yalnız başınıza bir uzay kaskı takmadan dışarı çıkmayın. Eğer Merkür için bir araç tasarlamış olsaydık, Güneş'ten bu gezegene ulaşan aşırı parlak ışığa hazır olmanız gerekirdi ki bu durumda ışığın bizi etkilememesi için aracın camının çevresine endüstriyel tipte vizörlerle karartma şeritleri eklememiz gerekirdi. Merkür, Güneş sistemimizdeki en sıcak gezegen olmadığı için en azından ısı konusunda endişelenmemize gerek olmazdı. Sıcak güneşli bir günde burada sıcaklık kavurucu 427 dereceye ulaşabilir ve geceleri de eksi 184 dereceye kadar düşebilir. Aracın bu koşullara dayanabilmesi için birden fazla katmana ve kaplamaya sahip olması gerekecektir. Ve lastik tekerlekler anında eriyeceği için bu aracın büyük olasılıkla hareketli örümcek bacakları olacaktır. Ve güneşten ve gezegenin atmosferinden korunmak için tıpkı yumurtlayan yengeçler ve örümcekler gibi yerin altını kazması gerekecektir. Güneşe en uzak gezegen olduğu düşünüldüğünde Plüton'da araç kullanmak çok zor olacaktır. Plüton teknik olarak artık bir gezegen değil ama yine de keşfedilmeyi bekleyen büyük bir kütle. Bu gezegende sıcaklıklar eksi 204 derecenin altına inebilir ve üstünüze bir ceket atmak sizi orada soğuktan pek korumaz. Bu gezegende sürücüsünü sıcak tutup konforunu sağlamak için aracın süper bir yalıtıma ihtiyacı olacaktır. Bu gezegenin toprağı ve dağları metan buzullarıyla kaplıdır. Bu gezegenin çok zayıf olduğu için sorun yaratacak yer çekimi de havada süzülmenize sebep olacaktır. Plüton için tasarlanması bir hayli zor olan bu aracın hareket etmesini ve donmamasını sağlamak bu aracın bacaklarını nasıl hareket ettirdiğine bağlı olacaktır. Evet, bu aracın da Merkür'deki araç gibi bacakları olacaktır. Ancak ısınmak için çok fazla ısı üretmesi gerekecektir. Ağırlığı bu aracı yerinde tutmak için yeterli olacaktır. Ancak Güneş sistemimizdeki en rüzgarlı gezegen olan Neptün için bunu söylemek mümkün değildir. Neptün'ün atmosferinde nefes almak imkansızdır ve atmosferik basıncı sizi anında ezip un ufak eder.
Birçok harici faktör göz önüne alındığında bu gezegen için bir araç tasarlamak zordur ve bu aracın dış atmosfere direnç göstermesi için basınçlandırılması gerekecektir. Aracın ayrıca sert hava koşullarına dayanması için özel bir maddeyle kaplanması gerekecektir. Ve Neptün aşırı derecede rüzgarlı olduğu için aracı olduğu yere sabitlemek için aracın altından fırlatılmak suretiyle yeri delecek matkap gibi bir şeye, yani bir tür çapaya ihtiyaç olacaktır. Bu aracın da hareket etmesini sağlayacak örümcek bacakları olacaktır, ancak bu bacaklar ağırlık merkezini koruyabilmesi için aracın develerin yürüyüşüne benzer şekilde hareket etmesine sebep olacaktır. Venüs neredeyse 540 dereceye ulaşan sıcaklıklarıyla Güneş sistemimizdeki en sıcak gezegendir. Buradaki basınç aracı bir konserve kutusu gibi ezeceğinden dış ve iç basıncı dengelemek için aracın içinde uygun basınçlı bir ortam yaratılması gerekecektir. Ayrıca ısıya dayanması için aracın tamamıyla güçlendirilmesi gerekecektir. Aracın ısıyı yansıtması için yüksek yalıtım sağlayan bir maddeyle kaplanması, özel bir renge boyanması ve hiçbir camının olmaması gerekecektir. Burada hiçbir şey aslında çok uzun süre yerle temas halinde kalamayacağından aracın örümcek bacakları aslında işe yaramayacaktır. Bunun için aracın yerden biraz yüksekte durması ve ilerlerken havada süzülmesi gerekecektir. Satürn, Güneş sistemimizdeki en büyük ikinci gezegendir ve çok rüzgarlı bir üst atmosfer katmanına ve çok güçlü yer çekimine sahiptir. Çevresindeki halkalar bir çakıl taşı boyutundan okul otobüsü boyutuna kadar değişebilen buz halindeki cisimlerden oluşmaktadır. Buradaki basınç o kadar güçlüdür ki gezegenin atmosferine ulaştığınız anda ezilip yok olursunuz. Bu gezegen için bir araç tasarlamak çok zorlu ve karmaşık bir iş olurdu. Bu aracın ezici basınca ve aşırı sıcaklıklara dayanabilmesi için en iyi teknolojilere ihtiyacı olur. Aracın oldukça büyük olması ve birçok iç katmandan oluşması lazım gelir. Üst atmosfer katmanı rüzgarlı olduğu için aracın mümkün olduğu kadar uzun süre yerde çakılı kalması gerekecektir. Bilim insanları Satürn'ün yüzeyinin neye benzediği hakkında pek bilgi sahibi olmadıklarından bu aracın katı, sıvı ya da arası formdaki maddelerden oluşan yüzeylerde hareket etmeye hazırlıklı olması gerekir. Olası bir engebeli arazide manevra yapmak için mekanik kollara ve kırk ayak gibi birden fazla bacağa ihtiyacı olacaktır. Bu kollar engellerle karşılaşılırsa bir şeyleri yerinden kaldırıp yolun üstünden çekebilir. Uzun gövdesi ayrıca hızlıca bir yerden uzaklaşmak gerektiğinde kendi kendine ve küçük bölmelere ayrılabilir olmalıdır. Bunu neden yapması gerekir <laughs> henüz bilmiyoruz tabii. Koruyucu kıyafetler giyse bile hiçbir insan bu gezegende dışarı çıkıp toprağına ayak basamaz. İnsan vücudunun buradaki koşullara nasıl dayanabileceğini test etmek için robotların kullanılması gerekir.
Jüpiter'deki koşullar Satürn'dekilere nazaran daha amansızdır ve kırmızı noktası gezegenin en tehlikeli bölgesidir. Bu bölge yıllardır devam eden kasırga benzeri fırtınaların olduğu son derece geniş bir alanı kaplamaktadır. Buradaki araç Satürn'dekine benzeyecektir ancak ekstra ağır görevlere hazır olacaktır. Bilim insanları ezici atmosferik basıncı dışında bu gezegenin yüzeyinde de neler olduğuna dair bilgi sahibi değiller. Kırmızı noktadan geçmesi gerekirse gezegenin yüzeyinde hareket edemeyeceğinden aracın yer altına inip hareket etmesi gerekecektir. Bunun için yeri kazıp gerekli ölçümleri yapmasını sağlayacak, ana araçtan kumanda edilebilen devasa bir matkap, kendi kendine otomatik çalışan mini dronlar ve diğer araçlara gerek olacaktır. Yer altına inildiğinde aracın yerde gitmesini sağlayacak bacakları ve yeri daha fazla kazmak için dev matkap şeklinde bir burnu olacaktır. Gövdesindeki parçaların çoğu belirli arazilerden geçmek için daha küçük bölmelere ayrılabilir. Ancak kolayca yeniden monte edilebilir olmalıdır. Bir araç gönderebileceğiniz en çılgın yer kuşkusuz Güneş'tir. Kendi kendine otomatik çalışmasının dışında böyle bir şeyi hayal etmenin bile bir yolu yoktur. Çünkü bu tip bir araçta bulunan bir insanın daha yolculuğun yarısına kadar canlı kalması mümkün değildir. Aracı uzaya fırlatma görevi aşırı sıcaktan korunan bir tesiste Merkür'den yapılmalıdır. Aracın aşırı ısıya ve gazlara dayanabilmesi için mümkün olan en dirençli maddelerden yapılması gerekecektir ama araç güneşe yakınlaştığında birkaç dakikadan fazla dayanamayacaktır. Bu araç büyük olasılıkla bir uyduya benzeyecektir ve üstünde çalışmamız üzere göndereceği videolar için güneşin çevresinde süzülmesi gerekecektir. Yalnız bu araç muhtemelen trilyonlarca dolara mal olmasına rağmen elde edilen sonuç bu masrafa değmeyecektir.